Nevşehir, Kırşehir, Kayseri, Aksaray, Sivas gibi birçok ili yakından ilgilendiren bir tahmin yapıldı. Bu bölgelerde bu kış çetin geçecek. Ülke genelinde olduğu gibi İç Anadolu yöresinde de herkesin gözü kulağı hava tahminlerine çevrildi. Bu anlamda komşumuz Kayseri'nin Erciyes Dağı eteklerinde turizm işletmeciliği ve kayak eğitmenliği ile uğraş veren Veysel Değirmenci önemli açıklamalarda bulundu. Değirmenci'nin o açıklaması şu şekilde. Erciyes Dağı zirvesi ve vadilerine karımız yağdı. Meteoroloji profesörleri, mühendisleri makale yayınları ülkemizde ve Erciyes'e kar yağışlarının yoğun olacağını tahmin etti. Bu açıklamaları çok yakından takip ediyoruz. Erciyes'in zirvesindeki bu kar görünümü kış turizm sezonunun ve kış ikliminin bol karlı olacağının göstergesi. Yurt dışından ve ülkemizdeki turizm avantalarından rezervasyonlar gelmeye başladı. Oteller daha iyi hizmet verebilmek için hazırlıklarına başladılar. Turizmcilerimizi ve kayak snowboard sporcularımıza heyecanla kış sezonunun açılmasını bizleri mutlu edecek dedi.